Sana gülmüyorsa, istediğin olmuyorsa, hayatında kayıyorsa, boş ver abi dalgana bak, çak o zaman çak, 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 çak.
Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün
Şahsım Sanal Ortamı'na hoş geldiniz. Ben Türkiye'nin en seksi erkek YouTuber'ı Yavuz Eren ve yanımda sevgili yardımcım Doçent Doktoru Mehmet Eren karşınızdayız.
lütfen hocam yardımcı doçent doktor.
Evet.
<laughs> Biliyorsunuz biz akademisyenler ünvanlarımızın doğru söylenmesinde çok hassasız.
Evet. Çok önem veriyorsunuz.
Tabii.
Doğru. Öncelikle Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve rahmetle anıyoruz.
Evet. Biz bu yardımcı doçent doktorluk hele gırgırına bir muhabbet arkadaşlar.
Hı hı.
Onda gerçek sananlar olabilir, böyle hassaslanıyor falan adam demek.
Ha, evet.
<laughs> Doçent de.
Hı hı.
Doçent değildik ama müdürlük şeyine kadar eriştik yani.
Evet.
<laughs> Makamına kadar eriştik.
Müdürlük yaptın. Hı hı.
Yani, gerçi bu dünya makamları neyse ki.
Gelip geçici.
Önemli olan sanatçılar gibi falan bir şey yapabilmek bu dünyada, iz bırakmak, değil mi?
Hı hı. Tabii. Bu çok önemli.
Tabii. Efendim hocamızı takdim edelim.
Et bakalım.
Gülünce çevresini aydınlatan, sabah öğününde sobasının karşısında bağdaş kurarak kuru soğan, zeytin ve tarhana çorbasını içip yoldaki, sokaktaki gördüğü sokak hayvanlarını okşayarak onların şefkat ihtiyaçlarını karşılayan, ara sıra onlara yiyecek ve su yardımı yapan sevgili Yavuz hocamız ve ben yanında yardımcısı, yardımcı doçent doktor Mehmet Eren.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hocam Amerika gibi gördüm seni ya.
Hı
Su ve yiyecek yardımı yapıyorsun. <laughs> Evet hocam.
hı.
Daha neler yapıyorsun?
Ve ben gözlem yapıyorum.
Ya.
Halkın yanında duruyorum.
Hocam oradan görürüm seni. <laughs> Bak hala görüyorum.
Hı hı.
Kamerada görüyorum seni. Evet.
Ben bütün gücümü, kuvvetimi halktan alıyorum.
Hmm.
Öyle.
Son de sırtını halka dayıyorsun bence hocam, herkes gibi.
Evet.
<laughs> Meşruiyete ihtiyacın yok o zaman. Hocam senin ne güzel.
Hı
Sizin için sevgilisiyle gittiği gece kulüplerini kapatıyor diyorlar.
hı.
Sizin yanınızdaki kadınları çok kıskanan biri olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Onun için mi hocam?
Doğru. İftira bu bana.
Hı.
Bu bana yapılan bir komplodur. Alıştım ben artık.
Hı hı.
Bak bana abazan deseler de doğru.
<laughs> Evet, değil mi? Öyle su gibi para harcayan diyeceklerine.
Hı hı. Hı hı.
Peki halkın nabzı nasıl hocam?
Halkın nabzı kötü.
Hmm.
Beğenmedim. Ritim düzenleyici lazım. Ritim bozuk.
Hmm. Her an her şey olabilir yani.
Öyle. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, hocamızdan çok önemli açıklamalar.
Hı hı.
Şimdi gelelim ilk konumuza.
Geçelim.
Bizim başımıza bir olay geldi arkadaşlar.
Hı hı.
Bu set üstü ocaklar var.
Hı hı.
Ankastre bizimki.
Hı hı.
Bir gün saat 23 gibi uzanmışım çekyatta, işte bilgisayara bakıyorum.
Hı hı.
Çıt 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 ses gelmeye başladı ocaktan.
Hı hı.
Ben kalkıncaya kadar işte 3-5 çıt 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 yaptı.
Hmm.
Ben kalkıncaya kadar şey attı. Sigorta.
Ha.
Sonra kalktım baktım alev almış o açma kapama düğmesi altından.
Hmm. Düğmeden yanmış.
Böyle limon büyüklüğünde yanıyor.
Hı hı.
Gazı kestim orada üstündeki şeyden.
Hı hı.
Ve efendim bu çok önemli bir şey tabii. O an ben uyumuş da olabilirdim.
Hı hı.
O düğme yandı yarısı.
Hı hı.
Sonra servise bildirdik.
Hı hı. Servis geldi. Baktı. Notunu aldı.
Baktı. Evet, rapor tuttu.
Hı hı.
Ürünün üreticisine dedim yenisini verin bu ürünün bana bari dedim.
Hı hı.
Hayatı tehlike atlattık böyle.
Tabii.
Onlar da ürünün garantisi dolmuş diyorlar. Başka bir şey bilmiyorlar.
Evet öyle söylüyorlar. Garantisi yok yani.
6 yıllık ürün.
Hı hı.
Gelen teknisyenin raporunda da ne yazıyor? Bakalım hocam ona.
Bakalım.
Teknisyen notu. Cihazın kontrolü yapıldı. Van gözüne gelen sudan dolayı, kireçlenmeden dolayı zamanla gaz kaçırmaya başladı. Başladığı işte tüketicimize söylendi. Tüketicimize vanı gruplarının, bek odalarının hepsinin değişmesi konusunda bilgi verildi. Tüketicimiz kendisi yeni cihaz alacak. 600 lira kredi kartından çekildi
Evet.
diye yazmış raporunu.
Hı hı.
Şimdi bu ocakların hangisine baksan internette hepsinde gaz emniyeti vardır yazıyor.
Hı hı.
Nerede gaz emniyeti?
He.
6 yıllık ocakta hepsi değişecek diye yazmış contaların, bek odalarının diyor.
Yani. Hı hı.
O onda olan diğerlerinde de var aynı tehlike. Onun dediği gibi kireçlenmeden oluyorsa bu. Contalara baktım ben.
Hı hı.
Var yani bir bozulma.
Hı hı.
Peki bunun gaz emniyeti ne işe yarıyor arkadaş?
Yani o ne işe yarıyor ki?
O düğmenin öyle çıt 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 kendiliğinden çakmağının çakması.
Hı hı.
O da olabiliyormuş. Ben baktım internette bu arızalar için.
Hı hı.
Bunun arızayı da rastladım. Çakmağın kendiliğinden çakması.
Hı hı.
Bir de gaz kaçırırsa ocağınız böyle alev alır.
Evet.
Siz de evde yoksanız, uyursanız yandınız.
Yandınız.
Gitti koca ev.
Gitti.
Ocaktan çıktığı bile belli olmaz yani.
Yani hatta ölürsün bile.
<laughs> Ölürsün bile.
Yani yani gazdan zehirlenirsin.
Sonra kendini kimseye de dinletemezsin, duyuramazsın bile sesini.
Ölürsün. Yani
Derler intihar etti bunlar.
yani
<laughs> Şimdi ne diyeceğiz? İşte bu konu, bir gaz kokusu geliyordu fırından.
geliyordu evet. Ben de fark ediyorum böyle gaz kokusu hep oluyordu yani.
Evet, hanım da söylüyor.
Demek ondanmış. Hı hı.
Ben de geliyordu biraz koku. Ben orada vana var, doğal gaz vanası. Orada bir birikimsi böyle yapışımsı şeyler olur böyle vanalarda. Tabii o ocağın kızartma yağındandır belki. <laughs> Ben onlardandır diye. Ya oradan, o vananın oradan geliyordur bu koku diyorum kendimce.
Hı hı.
Koku gelirse hafife almayın.
Hı hı.
İşte bunu anlatmamızın püf şey noktası bu, can alıcı yeri.
Hı hı.
Ocağınızdan bir koku geliyorsa az da olsa
Hı hı.
hafife almayın.
Yani tehlikeli.
Tehlikeli. Öyle gaz emniyeti falan hikaye, gördük bunu.
Hikaye.
Hem de koca bir firma bu.
Hı hı.
Bizim ocağın firması. O modele baktım internette. İşte yanan bu modele. 14 bin mi 17 bin mi öyle bir rakam yazıyor. Bir tek ocak ya.
Hmm. Baya çokmuş.
Yani ocak fiyatları 3500'den başlıyor ankastreler. En ucuzu 3500'den başlıyor.
Hı hı.
4000'e falan iyi markalardan da var.
Var tabii.
Yan ürünü. Efendim böyle bir olay geçti başımızdan arkadaşlar.
Hı hı. Şimdi de piknik tüpü kullanıyoruz.
Evet, o ayrı bir şey. 2 hafta oldu neredeyse.
Hı hı.
Onunla aramızda yazışıyoruz. Yok şöyleydi, yok böyleydi diye firmayla.
Hı hı. Hı hı.
2 haftaya yakın oldu. Tüp kullanıyoruz.
Evet.
Piknik tüp.
Tabii bu da zor oluyor.
E zor tabii. Dikkatli kullanman lazım.
Çünkü tek çeşit olmuyor evde. Bir yandan çay yapacaksın, yok yemek yapacaksın.
Olmuyor. Tabii. Sıraya giriyor.
Biz rahata alışmış insanlarız arkadaş.
E tabii.
<laughs> Eski insanların yaşam şekilleri aklıma geldikçe vallahi bravo diyorum yani onlara.
Hı hı.
Bu konuda başka unuttuğumuz bir şey var mı acaba hocam?
Hmm.
Olabilir mi? Yani işte gaz kokusu gelirse ocağınızdan dikkatli olun, araştırın.
Hı hı. Evet. Servis çağırın.
Ben şimdi çakmaklı ocak kullanmaya çekiniyorum yani. İçime sinmiyor pek ama bakalım yenisini sipariş ettik.
Hı hı.
Ne yapacağız? Kullanacağız mı çakmağını? Hani o çakmak bir kolaylık tamam da bak başına neler açıyor insan.
Hı hı.
<laughs>
Tabii.
Evet, her nimetin bir külfeti vardır demişler.
Evet tabii.
Yani her ürün, her hizmet bir kusurlu olmuş hocam. Ayıplı, sahtekarlık diz boyu.
Üçkağıtçılık, yalancılık almış başını gidiyor.
Evet. Gidiyor.
Gidiyor yani.
Hı hı. İşte biz şarj kablosu alıyoruz telefonlara.
Hı hı. Hı.
Ben şurada 6 ay mı oldu, ne oldu?
Ee,
Bir yıl olmamıştır. 4 tanesi arızalandı.
şarj etmiyor telefonu. Hemen bozuluyor.
He, her şey böyle.
Böyle olmaması lazım. E tabii.
Peki buradan şeye gidelim hocam. Sanayideki şeylere gitsen, otosanayiye gitsen durum yine aynı.
Hı hı. Hı hı.
Arabanı bıraksan, bırakıyorsun arabayı, geliyorsun, varsa bagajda magajda bakıyorsun, bulamıyorsun bazı.
Hı hı.
Benim baltam vardı küçük, yeni almıştım.
Hı hı. Evet.
Yeni bir balta, küçük balta.
Evet.
Geldik arabayı, bakıyorum sonra ulan nerede bu balta?
Evet, yok balta yok. Çalınmış balta.
<laughs> Geçen gün kirkosunu bulamadım arabanın.
Evet, bulamadık.
Ulan dedim ne olacak bu? Sanıyorum vardı, kriko da yok oldu herhalde. Yani dikkatli olmak lazım bıraktığın yerde.
Tabii.
Zaman böyle bir zamanlar yani.
Yani uyanık olacaksın. Yoksa olmaz.
Geçen Ekşi Sözlük'te baktım sanayide başınıza neler gelebilir diye.
Hı hı.
Adamlar 37 sayfa yazmışlar yani.
Hı
Sanayideki böyle şeyleri yazıyorlar. Kimisi arabanla gezerler diyor. Kimisi yeni parçayı alırlar, eskiyi takarlar sen yokken.
hı. Hı
Kimisi arabayı nasıl bozduğunu, berbat ettiğini anlatıyor.
hı.
37 sayfa yazmışlar yani böyle.
Hı.
Şimdi tabii ki iyi insanlar tabii ki her yerde var da ama bu şey kötü adam, sahtekar, üçkağıtçı adam oranı yüksek.
Var tabii. Olmaz olur mu? Yüksek.
Evet. Şimdi de neye geçiyorduk hocam? Acaba bir fikriniz var mı? <laughs> Anadolu'da erkek çocuk neden değerli? Yani erkek çocuk.
Neden önemli?
Şimdi erkek çocuk merakı nereden geliyor böyle?
Bir sebebi var mı?
Hı hı.
Ben baktım yine kızlar soruyor'a baktım ya.
Hı hı. Neymiş sebebi?
Erkek evlat soyu devam ettirir.
Hı
Den kaynaklı bir şey yazıyor. Doğru, böyle bir şey var.
hı. Hı hı.
Öyle, ondan belki değerli oluyor da bu konuda bir sürü kişi, 20 kişi belki yazmış.
Hı hı.
Ama hiç köy dışında daha çok kırsaldan geliyor bu erkek çocuk merakı.
Hı hı.
Kırsal yörede daha çok fark ediyor. Bir ailenin haklarını korumak için bir gücü olması lazım değil mi?
E tabi.
Bu da şeyle oluyor yani çocuk, erkek çocuklarınla oluyor.
E tabi.
Sayı önemli yani.
Sayı çok önemli.
<laughs> Erkek çocuk sayısı.
Hı hı.
Oralarda yaşamak için hakkını koruman lazım.
Hı hı.
Yoksa adamlar malını da konar, boğazını da sıkarlar. Ben de işte bu erkek çocuğun değerinin burayla da ilgili olduğunu düşündüm hocam.
Hı hı.
Hiç bilinmeyen demeyeyim de pek hiç akla gelmeyen bir nokta.
Akla gelmeyen aynen. Hı hı.
Noktayı nazarınızı celbederim.
Hı hı.
Efendim. Bu geldi aklıma.
Hı hı.
Yani 20 kişi yazmış. Hiç bu konuda bir şey diyen yok.
Evet. Söyleyen yok.
Evet. Yani öyle yerlerde yaşamak kolay değil. Çocuk olmayınca, erkek çocuğun falan olmadığında daha zor. Bu konuda Tatar Ramazan'da ki
Koca Mustafa sonunda geri iş adamın bileğine dayanır. Vurdum ejderhaya, çarptı sana sen.
öyle mi?
Hı hı.
<laughs> Hocam ne kadar da heyecanlı söylüyorsun ya.
Hı hı.
Uyuyor muydun acaba? Uyandırdık mı seni?
Hayır. Hayır.
<laughs> Allah Allah diyormuş.
Hı hı.
Bu laflar kime hocam?
Hiç. Öyle ortaya konuşuyorum. Öyle.
Peki bu işin sonunda kan var mı?
Var tabii.
He.
Olmaz olur mu?
He.
Olmaz.
He. Başka? Dalak ciğer. <laughs> Ellerimin kanını yıkamadan gelmem diyor hocamız.
Evet, ben de öyle.
Tatar Ramazan'dan biraz alıntı yapıyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi de Sayın Önkibar'dan bir alıntımızı izleyelim.
İzleyelim.
Gazeteci Bahar Feyzan dün Silivri'de Fatih Altaylı'yla görüştü.
Aktardığına göre Altaylı çıktıktan sonra bir süre tatil yapacağım, sonra da bilim ve röportaj programlarına devam edeceğim, siyasetten usandım artık demiş. Altaylı'nın bu sözleri elbette korku, yılgınlık değil fakat tarih ortada. Bu ülkede her zaman bedeli bir avuç insan ödedi ve hala öyle oluyor. Üzücü husus, bedel ödeyenlere bile kulplar takılması. İstisnalar hariç toplum o kadar bencilleştirildi ki risk alanlara bile saygı duyulmuyor. Bakın çok basit bir örnek vereceğim. YouTube yayını yapanlar biliyorsunuz, videomu beğenin, abone olun talebinde bulunuyorlar. Oysa bu yapılırsa yayıncılar bunun karşılığında bir kuruş bile kazanmıyor. Yani bunun maddi bir getirisi yok. Keza abone olan bir kuruş bile kaybetmiyor. O zaman YouTube'cular bu talebi neden gündeme getiriyor derseniz, videolarını YouTube algoritmalarında görünür hale getirmek ve geniş kesimlere ulaşabilmek. Gerçeklik bu iken ne olur ne olmaz diyerek videoyu beğenmekten bile ürken, abone olmaktan bile ürken bir kitle var ki AKP iktidarıyla bu kitleyle nasıl mücadele edilir? Sonlandırırken beğenmekte ya da abone olmakta takdir sizindir.
Evet, burada Önkibar halkımızın bir beğeni yapmaktan bile çekindiğini
Korktuğunu söylüyor.
söylüyor.
Hı hı.
Böyle bir halkla bu iktidarla nasıl uğraşırsın diyor, değil mi?
Hı hı. Öyle söylüyor.
Uğraşacağız.
Öyle anlatıyor.
Ama ben bir de şu doğru söylediği doğru.
Hı hı.
Bir de şu var yani, bakıyorum Önkibar'ın beğenme oranı bayağı yüksek yani diğer izlediğim YouTuber'lara göre.
Hı hı.
Diğer YouTuber'lar %5, 10 öyle düşük yani.
Hı
Bunun %30'ları falan oralarda.
hı. Bu bayağı çokmuş.
Çok.
Hı hı.
Öyle bir şey de var yani.
Hı hı.
Ama söylediği de doğru ya.
Doğru tabii.
İşte o da AK Parti ile uğraşıyor hep. Sabahattin Kibar. <laughs>
Evet.
AK Parti ile bayağı şey yapıyor. Eleştiriyor diyelim.
Eleştiriyor.
Canlarını sıkıyor herhalde.
Hı hı.
Beğenenler de ondan beğeniyor herhalde hocam. AK Parti'ye kızanlar beğeniyor, <laughs> destek veriyor.
Herhalde.
Ondan yüksek oranı herhalde.
Herhalde ondandır.
Ehe. Evet hocam.
Evet arkadaşlar, bir içimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeride görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.